Vakıfbank sunar.
Türk savunma sanayi ürünleri Asya ülkeleriyle buluştu. Endonezya'da düzenlenen Güneydoğu Asya'daki en büyük savunma sanayi fuarı Indo Defense Expo Forum iki bin yirmi ikide otuzdan fazla Türk şirketi ürün ve yeteneklerini sergiledi.
En kapsamlı temsille katılan ülkeyiz. otuzu aşkın firmamız var.
Başkent Jakarta'daki fuar salgın nedeniyle dört yıllık aranın ardından kapılarını açtı. Son dönemde ihracat faaliyetlerini artıran Türk savunma sanayisi yeni pazar arayışı kapsamında fuara güçlü bir katılım sağladı.
Bu coğrafya malumunuz bizim ihracat açısından ilgi alanımıza giren ve muhtemel potansiyel projeleri konuştuğumuz ve belli ölçüde de yol aldığımız ülkeler.
Türk şirketleri kara, hava ve deniz platformları, insansız sistemler, silah sistemleri, mühimmatlar, yazılım çözümleri, simülatör, lojistik destek gibi birçok ürünüyle donanımlarını sergiledi.
Fuar sırasında da yaptığımız görüşmelerle, attığımız adımlarla hem bazı e, imzaları gerçekleştirdik hem de gelecekteki bazı projelerin e, daha da e, somutlaşmasını ve ürünlerimizin tanıtımı ile ilgili belli adımlar atılmasını sağlamış olduk.
Türk şirketleri Asya'da son dönemde önemli ihracat başarılarına imza attı. Endonezya, Filipinler, Bangladeş ve Malezya'nın aralarında bulunduğu ülkelere çeşitli ürünler sağlıyorlar. Fuara katılan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Endonezya Savunma Bakanı Prabowo Subianto'ya Türk şirketlerinin standlarını gezdirdi. Ürünler hakkında bilgi verdi.
Uzay ve havacılık alanında yapısal konularda bir çalışma atıldı, bir kontrol botu projemiz oldu, roketler konusunda bir anlaşmamız oldu, savaş yönetim sistemi konusunda bir anlaşmamız oldu. Böyle bir zincir içinde anlaşmalarımızı yapıyoruz. Bunların hepsi tabii arkasından başka konuları da tetikleyecekler.
Fuarda Türk zırhlı aracı Yörük dört çarpı dördün maketleri sergilendi. Fuar kapsamında Endonezya Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılan gösteride de yer aldı. Ayrıca Yörük dört çarpı dördün Endonezya'da ortak üretimine yönelik anlaşma metni imzalandı.
M O U kapsamında Nurol Makina'nın kabiliyetlerini Endonezya'ya taşıyacağız. Burada P T Jala firması ile birlikte ortak üretim planlamaktayız. Çeşitli kullanıcılardan açıkçası Nurol Makina araçlarına bir ilgi var, bir talep var. Bu noktada projeler gerçekleştikçe projeleri faz faz burada teknoloji transferiyle gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Yörük dört çarpı dört saatte yüz kırk kilometre maksimum seyir hızında ağır yük taşıyabilen Yeni nesil taktik zırhlı araç olarak geliştirildi. Kendi sınıfında bir araçtan beklenenin ötesinde yüksek mayın el yapımı patlayıcı korumasına sahip. Ayrıca araç seviye birden dörde kadar ölçeklenebilir balistik koruma sunuyor. İzmir'de Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi yapıldı. Kongrede konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılındaki rüzgar türbini ihracatının bir buçuk milyar avroya ulaştığını açıkladı. Varank, iki bin yirmi iki rakamının da iki milyar avro seviyesine ulaşacağını belirtti.
Türkiye olarak hem güneşte hem rüzgarda kapasitemizi arttırmak için adımlar atıyoruz.
Türkiye'de yenilenebilir enerji sektöründe üretim faaliyetleri de hızlandı.
Geçtiğimiz yıl bir nokta sekiz gigawattlık yeni kapasiteyle Avrupa'da en çok rüzgar enerjisi gücünü devreye alan dördüncü ülke olduk.
Son on yılda yenilenebilir enerji yatırımları için dokuz binden fazla teşvik belgesi düzenlediklerine işaret eden Varank, yatırımların istihdama katkısından da bahsetti.
Birçok sektörle dolaylı ve doğrudan etkileşimde olan rüzgar enerjisi ekipmanları üretiminde ülkemizde yaklaşık kırk bin kişi istihdam ediliyor.
Varank, Türkiye'nin sekiz gigawattlık güneş paneli üretim kapasitesiyle dünyanın dördüncü büyük güneş paneli üreticisi olduğunu söyledi.
İnşallah yeni yapılan yatırımlarla seneye üçüncülüğü yakalamış olacağız.
Şu an siz yaklaşık dört yüz bin kilometre öteye bakıyorsunuz.
Çorum'un Oğuzlar ilçesinde öğrenciler teleskopla ay ve yıldızları gözlemledi. Öğrenciler teleskop sayesinde ayı kraterlerine kadar görme fırsatı buldu.
Teleskopla ayı göstermiş oluyoruz. Ay yaklaşık ortalama olarak dünyadan dört yüz bin kilometre ötede. Ee, çocuklarımız çıplak gözden bakıyorlar ama teleskopla baktıklarında ayın kraterlerine kadar görmüş oluyorlar.
Oğuzlar İmam Hatip Ortaokulu ve Oğuzlar Ortaokulu Müdürlüğü'nce düzenlenen etkinlik kapsamında öğrenciler kurulan teleskopla uzayı inceledi.
Tepkileri veya e, verdikleri etkiler çok güzel. Hani e, gerçek gözünde gördüklerinde teleskopla görünümler arasındaki farkı anlamış oldular.
Astronom Murat Akın, gözlemin ardından düzenlenen konferansta öğrencilere uzay, güneş, dünya, gezegenler, uydular, galaksiler ve uzay olayları hakkında bilgi verdi.
İnşallah bu bir başlangıç burada diyelim.
Ee, çocuklarımıza önemli olan burada bir ışık saçabilmek, onlara bir uzaya e, bir pencere açabilmek, ufuklarının sadece Çorum, Oğuzlar olmadığını, Türkiye olmadığını, aslında hedeflerinin büyük bir şekilde daha da ötesi, yani uzayın olması gerektiğini birazcık çocuklara göstermiş oluyoruz.
Akın, çocuklarımızın astronomiye meraklarını artırmak için bu etkinliği düzenledik dedi.
Astronomi olan meraklarını daha da arttırabilirsek belki de burada ne, ne bilelim, e, geleceğin astronomları, astronotları niye çıkmasın?
Oğuzlar Ortaokulu Müdürü Ahmet Gümüş, Taşra'daki çocuklara yeni ufuklar kazandırdıklarını söyledi.
Yeni hayaller, yeni ufuklar geliştirmek için e, çalışmamızı yaptık. Bir Aziz Sancar da e, Oğuzlardan çıkarabilir miyiz diye bu faaliyetin içerisindeyiz.
Milli Füze Kaan'ın ilk ihracatı Endonezya'ya yapılacak.
Khan sistemini ilk defa Endonezya ordusunda kullanımına vermiş olacağız.
Türk savunma sanayinin lider füze ve roket sistemleri üreticisi Roketsan, Jakarta'da düzenlenen Indo Defense Expo Forum iki bin yirmi ikiye katıldı ve önemli anlaşmalara imza attı.
Gerçekleştirdiğimiz iki imza töreniyle ilk ürünlerimizi Endonezya Savunma Bakanlığı'nın hizmetine sunmuş olacağız inşallah önümüzdeki yakın dönemde.
Roketsan'ın ihracatını yapacağı füze iki yüz seksen kilometre menzile sahip.
Karadan karaya uzun menzilli topçu sistemi, Khan sistemimiz. Bu sistemimiz bizim iki yüz seksen kilometre menzile kadar etkili, savaş alanının derinliklerinde yüksek hassasiyetle etkili olan önemli bir sistemimiz.
Roketsan Genel Müdür Yardımcısı Murat Kurtuluş, Güneydoğu Asya pazarının şirket için çok önemli olduğunu vurguladı. Fuarı da uzun yıllardır takip ederek çalışmalar yürüttüklerini söyledi.
Özellikle Güneydoğu Asya gelişen ekonomisi, nüfusuyla beraber jeopolitik etkileri de düşündüğümüz zaman önemini önümüzdeki yıllarda devam ettirecek. Biz de geçmişteki tecrübemizle bu seneki Indo Defense fuarında da yerimizi aldık.
Roketsan'ın kara, hava, deniz dahil birçok katmanda çeşitli ürünleri bulunuyor. Kurtuluş, Endonezya Savunma Bakanlığı'nın Türkiye ve Türk savunma sanayine duyduğu güven sayesinde iki anlaşma imzaladıklarını bildirdi.
Katmanlı hava savunma gereksinimleri Endonezya Savunma Bakanlığı'nın farklıydı. Bunlarla ilgili biz uluslararası iş ortaklarımızla beraber yeni bir model geliştirdik. Teknik ve finansal bir model geliştirildi ve burada katmanlı hava savunma sistemine ait ilk ürünlerimizi orta ve uzun menzilli olarak iki ayrı sistem olarak kendilerinin hizmetine sunmuş olacağız. Tabii önümüzdeki dönemlerde de yakın hava savunma sistemleri konusunda da görüşmelerimiz olacak.
Kurtuluş, Endonezya'da Roketsan ürünlerinin daha fazla tercih edilmesini umduklarını belirtti.
Endonezya biliyorsunuz adalardan oluşan Çok büyük kıyı şeritlerine sahip, dolayısıyla deniz sistemleri ve deniz gemiden gemiye güdümlü mermiler konusunda da ihtiyaçları olan ve bu anlamda da potansiyel konularımız olan önemli ülkelerin başında gelmekte. Bu fuarda ilk imzalarını attığımız işbirliğinin önümüzdeki yakın dönemde de çok daha fazlasını geliştirmek amacında ve ümidindeyiz.
并没有发生角度的转变，而是整体
Çin'in uzay istasyonu kurma planı devam ediyor. Dünya yörüngesinde kurulan uzay istasyonunun parçasını oluşturan ikinci laboratuvar modülünün montajı tamamlandı.
过程中，太阳能帆板也是要进行相应的调整的。
对，啊，天太阳能帆板呢，
Amerika Birleşik Devletleri Çin'in uzay araştırmaları alanında işbirliğini yasaklamıştı. Uluslararası Uzay İstasyonu programına katılımı engellenen Çin, kendi uzay istasyonunu kurmak için çalışmalar yürütüyor.
这个方向是平行的。
好，这是下一个步骤开始了。
İnsanlı Uzay Programı Ajansı'ndan yapılan açıklamaya göre Mengtian laboratuvar modülü uzay istasyonuna demirlediği geçici bağlantı noktasından çıkarılarak çekirdek modülünün yanındaki kalıcı konumuna yerleştirildi. on yedi virgül dokuz metre uzunluğundaki modül otuz bir Ekim'de Long March beş B taşıyıcı roketiyle Hainan adasındaki Wenchang Uzay Aracı Fırlatma Merkezi'nden fırlatılmıştı. Adı Çince'de gökleri düşlemek anlamına gelen Mengtian Uzay İstasyonu'na eklenen ikinci laboratuvar modülü oldu. Daha önce Wentian Gökleri Aramak adı verilen ilk laboratuvar modülü iki Ekim'de geçici olarak demirlediği iskeleden çıkarılarak çekirdek modüle eklenmişti. Tianhe yani Göksel Uyum adı verilen çekirdek modüle laboratuvar modüllerinin eklenmesiyle istasyonun T biçimli ana iskeleti tamamlandı. Ana iskelet kurulduktan sonra Xuntian Gökleri Dolaşmak adı verilen uzay teleskobu ayrı bir modül olarak istasyona eklenecek. Bir çekirdek modül, iki laboratuvar modülü ve bir uzay teleskobundan oluşması planlanan Tiangong Göksarayı istasyonu tamamlandığında Rusya'nın artık faal olmayan Mir uzay istasyonuyla yaklaşık aynı boyutlarda olacak. İstasyonun ana parçası Tianhe Göksel Uyum adı verilen çekirdek modül yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir'de, ilk laboratuvar modülü Wentian ise yirmi dört Temmuz'da fırlatılmıştı. Montajının iki bin yirmi iki sonunda tamamlanması hedeflenen istasyonda halen üç kişilik Taykonot ekibi görev yapıyor.
Diyarbakır çok güzel bir yer. El Cezeri'nin kendi şehri. Yani ilk robotunu yaptığı şehri. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Bu işin içinde olmayı, fikir üretmeyi seviyorum.
TÜBİTAK Diyarbakır'da sekiz yüz yıl önce sibernetiğin ilk adımlarını atan El Cezeri'nin izinden giden öğrencileri buluşturdu.
Diyarbakır bizim için Cezerilerin yetiştiği, Mezopotamya'nın ve Anadolu'nun birbirine bağlandığı çok kadim bir şehir. Hem bu yarışmalara yapmış olduğu ev sahipliği hem de son yıllarda özellikle ortaokul ve lise düzeyinde üretmiş olduğu projelerle beraber gerçekten ilgimizi çekiyor.
Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından on altı yıldır on farklı alanda ortaokul öğrencileri araştırma projeleri yarışması düzenleniyor.
seksen bir ilde yirmi binin üzerinde proje ve otuz sekiz bine yakın öğrencinin en son final aşaması burada gerçekleşiyor.
Yarışmayla öğrencileri temel, sosyal ve uygulamalı bilim alanlarında çalışmalar yapmaya özendirmek, çalışmalarını yönlendirmek ve bilimsel gelişmelerine katkı sağlanması hedefleniyor.
Ülkemizin e, ekonomik ve teknolojik olarak bağımsızlığının aslında vizyon belgesi diyebiliriz.
Bu yılki yarışmanın finalinde elli yedi il ve yüz kırk sekiz farklı okuldan üç yüz otuz altı öğrenci kırk üç temayla hazırladığı yüz seksen projeyle Diyarbakır'da yarıştı.
İklim değişikliği günümüzün en büyük problemlerinden biri. Bunun önüne geçebilmek için çeşitli etkinlikler, seminerler düzenleyerek bilincimizi arttırmayı hedefledik.
Bu bizim okul duyuru robotumuz. Okullardaki klasik duyuru panolarının pek etkili olmadığını düşündüğümüz için böyle bir proje geliştirdik.
Yapılan değerlendirmelerin sonucunda proje sahipleri ulusal düzeyde birincilik, ikincilik, üçüncülük ve teşvik ödüllerini aldı.
Fizik alanında çalışma yapan bilim insanlarını bulup kapatarak oyunuma devam ediyorum.
TÜBİTAK Bilim İnsanları Destek Programları Başkanı Profesör Doktor Ömer Faruk Ursavaş, gençlerin araştırma süreçlerinde etkin olmalarının yanı sıra bir araya gelerek artı güç oluşturmasını istediklerini belirtti.
Ortaokul öğrencilerinin araştırma projeleri süreçleri içerisinde yer almasını sağlıyor. Bir de bilim temelli bilgi ve teknoloji üretimiyle milli teknoloji hamlesine katkı sağlayacak olan bu gençleri arıyor aslında. Milli teknoloji hamlesiyle birlikte bu gençler hem ülkemizin küresel piyasalarda bağımsız, güçlü hem de kritik teknolojik alanlarda daha ileriye adımlar atmasını sağlıyor.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminde görevli öğretmen Zeynep Bodur, Diyarbakır'ın bilimin, sanatın başkenti olma yolunda hızla ilerlediğini vurguladı.
Öğrencilerimizde bilimsel yarışmalara katılım çapında rekor artışlar var ve Türkiye'de biz başvuru bazında ilk üçte yer alıyoruz. Uluslararası gözlem etkinliği var, Zerzevan Şenliğimiz var, El Cezeri sergisi yapıldı. Sadece merkezde değil, köylerimizde masal anlatımları, deneyler, teleskoplu gözlem etkinlikleri, gece gözlem etkinlikleri düzenliyoruz. Daha çok öğrenciye katabilmek için, başarılarımızı daha üste taşıyabilmek için Milli Eğitim Müdürü olarak da yoğun çaba içerisindeyiz.
Hadi bakalım Semih. Katarak dediğimiz gözün içindeki saydam lensin saydamlığını yitirip opaklaşma sonrası ışığın geçmesine izin vermeyerek görmenin kusurlanması, görme kaybına neden olan bir hastalık. İnsanlarda da olur. Özellikle yaşlı hastalarda, şeker hastalarında.
Fako cihazıyla bir gözü görmeyen köpeğe katarakt ameliyatı yapıldı. Terrier cinsi on üç yaşındaki Semi isimli köpeğin sağ gözü yeniden görmeye başladı.
En ideali fako ile yapılan katarakt operasyonudur. Fako cihazıyla.
Tekirdağ Çorlu ilçesinde yaşayan Sevgi Erman, köpeğinin bir gözünün görmediğini fark etti. İlçedeki özel bir hayvan hastanesine başvurdu.
Yaşın ilerlemesiyle beraber gözde katarakt oluşmuştu. Bize muayeneye geldiler. Neler yapabileceğimizi konuştuk.
Burada fako cihazıyla katarakt ameliyatı yapılan Semi sağlığına kavuştu.
Küçücük deliklerden girerek lensin, hasta olan lensin yerinden alınıp yerine yapay lens konulmasıdır. Böylelikle gözün içine ışığın girmesi sağlanır ve görme tekrar kazanılır. Fako cihazında yapılan katarakt operasyonlarında herhangi bir operasyon sonrası dikiş gerektirmez ve operasyon sonrası direkt taburcu olabilir.
Hastanenin başhekimi veteriner hekim Osman Aydın Kara, fako cihazıyla yaptıkları ameliyatla ilgili bilgi verdi.
Hastamızın operasyonu yaklaşık iki saat sürdü. Aslında fako ile yapılan katarakt operasyonları aşağı yukarı yarım saatte biter. Yalnız hastanın lensi üzerinden uzun zaman geçmesi nedeniyle oldukça sertleşmişti. Dört veteriner hekim girdik operasyona. Uyguladığımız anestezi yöntemi gaz anestezi, en güvenilir anestezi yöntemlerinden birisidir. Ve gayet de sağlıklı bir şekilde operasyon sonrası onuncu dakikada uyandı.
Tekirdağ'da renk değiştiren kumaş üretildi. Namık Kemal Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi akademisyen ve öğrencilerinin ürettiği kumaş ısı, ışık ve P H değerine göre renk değiştiriyor.
Projede yaptığımız e, özgün e, çalışma e, ışığa karşı, ısıya karşı ve asit alkali buharlarına karşı, yani P H'a karşı aynı anda hepsine tepki verebilen multikromik bir e, giysi tabanlı sensör e, kumaşı üretmekti.
Çorlu Mühendislik Fakültesi Tekstil Bölümü Başkanı Profesör Doktor Rıza Atav çalışmalarına iki yıl önce başladıklarını dile getirdi.
Bu proje kapsamında bizim e, TÜBİTAK'a olan başvurumuzdaki hedef e, çalışma ortamı giysisi tasarımıydı. Burada bir çalışma ortamı giysisi olabileceği gibi çalışma ortamında giyilen bir giysinin üzerine yapılacak bir arma etiket de olabilir. İlla bütün giysi olması da gerekmiyor.
Atav, laboratuvar ortamında boyanmış bir kumaşa gaz verildiğinde birkaç saniye içinde renk değiştirdiğini söyledi.
E, tek başına e, kromik boyalarla çalışmalar, çok çeşitli çalışmalar literatürde mevcut. E, bunların üçünün bir arada buluşması durumunda birbirlerini engelleme ve maskeleme gibi etkiler ortaya çıkabiliyor. E, bu sorunlara çözüm üretip e, her üç etkiye tepki gösterebilen kumaş üretimini gerçekleştirdik.
Sensör kumaşa bukalemun adı verildi.
Vakıfbank sundu.